Arkadaşlar bir önceki videoda bahsetmiştim. Ee, İskan Caddesi'ndeydim. Şu an ise e, Bazar e, semti mahallesi civarına doğru yürüyorum. Bu sokağın çıkışı e, direkt Erbil Kalesi'ne bağlanacak. Bu şekilde insanlar aşırı rahat. Keyiflerine çok düşkünler. Sürekli nargile, sürekli yemek, sürekli çay, sohbet. Evet, karşıda görebiliyorsunuz kaleyi. Şu an bunun alt kısmına doğru yürüyorum. Hemen eteklerinde pazar var. Burası çok yoğun bir yer. Şu an oraya doğru geçiyorum. Arkadaşlar burada çok lüks araçlar var. Ee, sanırım bu lüks araçlar da çok uygun fiyataymış. Taksiler bile. Ee, en düşüğü Toyota Corolla iki bin on beş modelleri. on dört on beş modeller. <clears throat> Henüz yakıtın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ee, fakat şunu biliyorum ki iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt iki simli no aktif bir cihaz. Ee, bin üç yüz seksen dolar. Bu şekilde satın aldım. <clears throat> Burada ışıklar yok. Herkes rahatlıkla yollarına bakıyorlar. Evet, ufaktan bir kalabalık başladı arkadaşlar. Ufaktan bir kalabalık başladı. Burada kıyafet, giyim mağazaları aşırı derecede yoğunlukla. Yine oraya doğru geçiyoruz. <clears throat> Burada da bir alışveriş merkezi var. <coughs> Dün akşam saatlerinde gördüm ama içine bakamadım. İçeriye giremedim. Burası Erbil'in en güzel yeriymiş. Dün bir abiyle tanıştım. Kendisi yedi dil biliyor. Norveç'te okumuş. Mühendis. Ee, Türkiye ile beraber Irak arası bir e, şirkette de aracılık yapıyor. Enerji şirketinde. Sanırım orada çalışıyor. Sağ olsun o yardımcı oldu. Ee, bazı konularda kolaylık sağladılar. Arkadaşlarına götürdüler telefon için. Ben de fiyatı ve özelliklerini bildiğim için sorun olmadı. Piyasa değerinden daha uygun bir fiyat verdiler. Bakın bunlar taksi. Bu da kırmızı bir araba. Yani burada elektrik sorunu halen yaşanmakta. Ee, otelde bile birkaç defa elektrik gidip geldi. <clears throat> Şu anda da dükkanlar jeneratörle çalışıyorlar. Arkadaşlar nezafetsizlik diz boyu. Akşama doğru buranın aşırı kirlendiğini göreceksiniz.
İşte yoğunluğun olduğu bölge burası. Ve şu karşıda sol tarafta görmüş olduğunuz, görebiliyor musunuz? Şurada görmüş olduğunuz bir yapı var. Onun içerisinde binlerce dükkan var. Sanırım henüz yoğunluk başlamamış durumda. Ne zaman açıyorlar bilmiyorum. Dün akşam adım atamıyordum buralarda. Evet arkadaşlar, kale tam olarak karşımızda. Ben şurayı cami olarak biliyordum ama içeri girince çok küçük bir mescidi vardı. Cami değilmiş. Şu bölgede de dükkanlar var. Evet. Kale de tam karşımızda. Bugün oraya çıkmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, Erbil sokakları. Erbil'in merkezindeyiz. Dün geldik, bugün gidiyoruz. Bizim Diyarbakır'daki dağ kapıya benziyor. Tabii bizimkiler daha medeni. Evet, kaleye doğru bir bismillah diyelim. on dakikada otelden buraya gelmiş olduk. Arkadaşlar kendileri Irak dinarı kullanıyor. yüz dolar yani bin sekiz yüz yetmiş lira şu anki dolar kuruyla bin, şey yüz kırk sekiz bin beş yüz Irak dinarı yapıyor. T L olarak düşününce bizim paramız onların parasının on iki katı kadar değerli.
Yani bir beş bin dinar e, altmış T L yapıyor. Havalimanından buraya ben beş bin dinara geldim. altmış T L'ye geldim. Havalimanı taksileri otuz dolara götürüyorlar. Fakat biri beni yönlendirdi. Şurada taksiye binersen daha uyguna gidebilirsin dedi. Ben de oraya doğru biraz yürüyüp dediği taksi, e, e, taksilere bindim. <clears throat> Yani dört yüz elli beş yüz lira vereceğimi e, beş bin dinar yani altmış T L verdim. E, burada bir porsiyon yemek e, ne kadar? beş bin dinar. Adana yedim dün. E, tek şiş altmış T L, iki şiş yüz yirmi lira. on bin dinar şeklinde. Arkadaşlar şu meydan akşam aşırı derecede yoğun oluyor. E, herkesin elinde nargileler, sigaralar, kürsüler, sandalyeler bulunuyor. Şurası da Erbil Kalası. Burada da yine dükkanlar. Kapalı çarşı. Arkadaşlar burada çok hızlı bir telefon ticareti dönüyor. Günde sadece bir dükkan onlarca iPhone cihazı satabiliyor. Ee, çünkü Türkiye fiyatı, Türkiye fiyatının neredeyse yarısı, yarı fiyatına satılıyor burada. Ee, Türkler de aşırı derecede talipler bu cihaza. Yani ben yirmi altı bin liraya aldım, yirmi beş bin sekiz yüz lira aldığım telefon e, Türkiye'de kırk dört bin lira. Evet, Kal'a burası. Ama nereden gireceğimi bilmiyorum diyecektim. Burada bir kapı var. Sanırım kapıdan girebilirim. Açık ise. Aa, orada insanlar var. Nasıl gireceğim oraya? Evet, buradaki kapı kapalı. Sanırım diğer taraftan girmem gerekiyor.
Arkadaşlar şehrin diğer bölgeleri aşırı derecede tenha, e, ışıkların olmadığı, insanların olmadığı bir bölgelermiş. Şu an burası çok canlı. Akşamları e, havuz gösterisi oluyor. Havuzlardan e, sular, fiskiyeler e, açılıyor. <clears throat> Evet, sanırım buradan girebilirim. İnsanlar bu şekilde arkadaşlar yollara oturuyorlar. Yani şey, yolları izliyorlar. Akşam da bu bölge full dolu oluyor. İçeride oturmuş, kürsüler dışarıya dönük şekilde kaldırımdan dışarı izliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Çok enteresan. Araçları, yoldan geçenleri izliyorlar. Burası da kapalı çarşının içerisi. Oraya da gireceğiz. Öncelikle kaleye çıkmak istiyoruz.
Bu kafeyi çok sevdim. Şimdi orada biraz oturacağım.
Evet arkadaşlar, bugün abim de telefon istedi. Ona da bir telefon alacağım. Nasip olursa. Evet, sanırım buradan giriş yapabiliyoruz. Saat beş ile dokuz arası açıkmış. Şu an kaleye doğru çıkıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Zorlu bir parkur. Şu an yokuş çıkıyoruz. Şöyle köşeden köşeden çıkayım. Evet. Erbil Kalesi. Yanımda bir rehber olmadığı için size detaylı bilgi veremiyorum. Olmuş olsaydı detaylı bilgi verebilirdim. Şu an şehri göstereceğim. Bayağı bir tozlu görünüyor. Çünkü tozlu. Çok tozlu bir şehir. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Erbil Bazar Meydanı. Burası böyle.
Tabii kültürler farklı. Anlayışlar, hayat yaşam tarzları farklı. Ama bu farklılıklarla güzelleşiyor ülke, dünya. Şu an buradan içeri gireceğiz. Bakalım ne var içeride. Hadi bismillah. Benimle beraber sizler de Erbil sokaklarını geziyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup e, beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar. Burası Kal A iki. Burada tiyatro mu oynanıyor acaba? Olabilir. Olabilir ama ben çok beğendim yapısını. Gayet gayet ihtişamlı ve şık duruyor. Wow, orada öğrenciler var. Turist kafilesi mi acaba? <clears throat> bin beş yüz. Selamünaleyküm. bin beş yüz yani girişi on sekiz lira. Evet, on sekiz T L. Hiç gerek yok girmeye. Çünkü içeride bir şey görmedim. Arkadaşlar tarih on sekiz Ekim, yok Kasım. on sekiz Kasım iki bin yirmi iki. Bunlar Amerikalılara benziyorlar. Evet, bunlar da öğrenciler sanırım. Şu an okul gezisine çıkmışlar.
Police station. Karakol bu şekilde. Şu an kale içerisindeyim. Korku yaşıyor muyum? Yaşamıyorum tabii ki. <clears throat> Ama eee, burada gayri nizami bir anlayış var. Yani her an birisi size saldırabilir ya da ben bunu böyle hissediyorum. Saldırıp telefonunuzu, paranızı gasp edebilir diye düşünüyorum. Ama emin de değilim. Sanırım restore ediliyor buralar. Evet, şehrin diğer tarafına çıkıyoruz. Çok ilginç. Ben aşırı meraklıyım. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Yani nasıl izlenimlerim genel olarak nasıl? Yani yaşanacak bir yer değil. Biz, bizim kültürlerimiz buna uygun değil, müsait değil. İnsanlar aşırı rahatlar ve kirliler. O sebeple e, yine bizim kültürümüze uymuyor. Bunlar buralı olduğunu söyleyemem. Bunlar yabancılar. Bunlar. Evet, bunlar Amerikalılar. Mexico. Evet. Evet. Bunlar silahlılar aynı zamanda. Askerler muhtemelen. <clears throat> Evet, hepsinde silah var. Bunlar Irak'ta yerleşmiş askerler olabilir. Amerikan askerleri.
Allah'ım kim bu yakışıklı?
Even now, like if you notice culturally, we have this thing, we are very thankful for the first rain that comes. <clears throat> Still today we pray for it all the time. Rain is very something, always a blessing for us.
Ben içeri girince sustular. Ve kameranın önünden çekildiler. Haydi beraber üst kata çıkalım. Arkadaşlar normalde çıkmam, sizin için çıkıyorum. Lütfen kanalıma artık abone olun ve beğenmeyi de unutmayın. Şu an sizin için çıktım. Normalde yoktu. Bu yoktu, öyle içimden geldi. Yoktu bu. Evet. Dilimizde yok ki soralım. Bize bir şeyler anlasınlar. Evet arkadaşlar bu kadar. Sizin için çıktığıma göre artık kanalıma abone olup beğenebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Irak sokakları bu şekilde.
Laat je onderbroek eens zien, hè.
Bunlar İngilizce konuşmuyorlar. Acaba İsrailce olabilir mi? Evet olabilir, İsrailce de olabilir. Belki İsrail askerleri var. Evet arkadaşlar, şehrin, kalenin diğer çıkışına, şehrin diğer tarafına geçtik. Evet, burayı da görmemiştim. Evet, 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 evet. Şehir burada. Haydi beraber detaylıca inceleyelim. Evet, kale bu şekilde devam ediyor. Evet, Irak sokakları, Erbil sokakları.
Arkadaşlar askerden rica ettiler, fotoğraflarını çekiyor. Sanırım bu özel birlik çünkü ilk defa görüyorum. Kıyafetteki askeri ilk defa görüyorum. Arkadaşlar böyle e, kentleşme yok. Tamamen mahalleşme gibi. İki katlı evler, üç katlı evler, dört katlı evler en fazla. Tabii yeni yapılanlar böyle devasa yapılar var. Ama şehrin geneli iki katlı evler. Burada size kısacık veda etmek istiyorum. Çünkü kendi fotoğrafımı çekmeliyim. Hatıra olması adına.